Efendim Musto.
Komutanım, burada Çolak'ın bir adamı var. Köye inmiş.
Ne diyorsun sen? Baskına mı geldiler?
Yok komutanım, tek gelmiş. İnfazdan kaçmış. İtirafçı olacak gibi görünüyor.
Musto emin misin?
Haline bakılırsa doğru söylüyor komutanım. İşkence etmişler bayağı.
Düşen İHA'nın yerini bildiğimi söyle. Bana yardım etsinler, nerede olduğunu göstereyim.
Düşen İHA'nın yerini bildiğini söylüyor komutanım.
Ne? İHA mı? Musto. Hemen köyün girişindeki depoya getir onu. Dikkatli ol. Sakın kendini takip ettirme. Ben hemen geliyorum.
Tamam komutanım.
Komutanım. Bir gelişme var.
Söyle Ateş.
Komutanım korucu Musto aradı. Köye Çolak'ın adamıymış. İtirafçı olmak istiyormuş. İHA'nın yerini biliyormuş komutanım.
Durduk yere niye böyle bir bilgi veriyormuş?
Komutanım adamı infaz edeceklermiş. Yoğun işkence görmüş. Durumu kötüymüş. Komutanım değerlendirelim derim.
Tamam Ateş. Ama tetikte olun. Yalnız gitme. Adamın verdiği bilgileri teyit etmeden güvenemeyiz.
Emredersiniz komutanım. Kibar, siz burada kalın. Çevreye göz kulak olun, tamam mı? Tamam, buradayız. Mustafa ne haber?
Evet.
Bu mu?
Evet komutanım, bu. Ne biliyorsa anlatacakmış.
Ama önce isteklerim olacak.
Şampiyon sakin ol. İlk önce biz seni bir dinleyelim. Bakalım bize ne verebileceksin.
Vallahi siz bilirsiniz. Çolak benim kaçtığımı anlayınca sizin İHA'nın yerinde yerler eser.
Bunu sana Çolak mı yaptı?
He. Sarı komutanı elimizden kaçırınca bunu yaptı işte.
Bu herif iyice kafayı yedi ha. Ezik. Söylesene. İHA'yı siz mi düşürdünüz?
İHA'nın düşürülmesi de sarı komutanın yakılması da hepsi bir plandı.
Peki Çolak'ın İHA ile ilişkisi ne?
Ben o kadarını bilemem.
İHA'nın yerini biliyorsun. Çolak'ın İHA ile ilişkisini bilmiyorsun. Bu nasıl oluyor yakışıklı?
Ben çok şey biliyorum da önce siz beni ve karımı koruyacaksınız. Yeni kimlikler vereceksiniz. Ben de size Çolak'ı vereceğim.
Ne diyorsun Musto? Güvenelim mi?
Vallahi komutanım, bunu can korkusu sarmış. Doğru söylüyor olabilir.
Ben hiçbir eyleme katılmadım. Yıllardan beri elinden kurtulmaya çalışıyorum. Bir türlü yapamadım işte.
İyi de sana niye güveneyim?
Peki söyleyeceğim. İHA'yı Armutçu köyünün arkasındaki arazide boş eski bir depoda saklıyorlar.
Bunlar bana yetmez. Daha fazlası lazım.
Bel Dağı doğusundaki patikadan girin. Arazi sizi iki büyük kayanın arasındaki yola sokacak. Soldakinin arkasında giriş var. Orası Çolak'ın en büyük mühimmat deposu. Yalnız dikkat edin, ikisi de çok iyi korunuyor.
Sen merak etme yakışıklı. O bizim işimiz. Musto gel. Sen bunun başında bekle. Bizi gidip bakalım bakalım dedikleri doğru muymuş? Eğer doğruysa sonrasında tekrar bakarız bunun bir çaresine.
Tamamdır komutanım.
Gel. Hadi eyvallah.
Ne oldu?
Bekleyeceğiz.
Bu birinci nokta. Bu da İHA'nın olduğunu söylediği depo.
Ateş, sen bilgileri teyit ettin değil mi? Bir itirafçının lafıyla çıkmıyoruz yola.
Tehdit ettim komutanım. Bilgilerin hiçbirinde sıkıntı yok.
Emin olmak için gidip kendi gözümüzle görmemiz lazım.
Hazırsanız çıkın.
Hazırız komutanım.
Allah yardımcınız olsun. Sağ ol!
Zincir bir, zincir iki.
Zincirleme dinlemedi.
Teyit var mı?
Enkaz burada. Etrafında düdüklüler bekliyor. Epeyce fazlalar.
Bize gerek var mı?
Aslında tek başıma hallederdim de. Siz olmadan tadı çıkmaz.
Tamam, geliyoruz.
Şş. Abin senin kız işini de unutmadı ha. Müsait bir zamanda gidip kaçıralım artık kızı.
Komutanım ne kaçırması, daha bir çay içmişliğimiz bile yok.
Bana fark etmez koçum. Ben sonuç odaklı adamım. Maksat sevenler kavuşsun yani.
Komutanım, misafirlerimiz var.
Sebo.
Ne duruyoruz? Hemen girelim o zaman.
Sakin avcı.
Komutanım bu herif yine kaçacak.
Sakin ol dedim avcı. Sen burada mevzilenip bizi koruyacaksın. Ben emir vermeden tek bir mermi bile sıkmayacaksın, anlaşıldı mı?
Emredersiniz.
Ağırlıklardan kurtulun.
Alındı. Temiz.
Askerler! Askerler! Kahretsin! Askerler geldi.
Tutun! Nasıl buldular burayı?
Bilmiyorum.
Hanginiz muhbir lan? Hanginiz sattı bizi?
Abi sakin ol, ne bu böyle? Kimse satmaz. Bizden kimse yapmaz, yapma. Yapma, gözünü seveyim yapma.
Siz bu çantayı alın. Alın bu çantayı, binanın her yerine yerleştirin. Çabuk!
Tamam abi.
Dur, dur. Sen burada kal. Bana lazımsın.
Birazdan gelirler. Uygun bir yere yerleşirsem içeri giremezler.
Girmeleri dert değil, çıkmasınlar istiyorum.
Sebo kaçmış.
Zincir bir, peşine takılayım mı?
Tamam, sen oradan ayrılma. Emniyet al. Tuzaklamışlar! Kaç!
Allah kahretsin!
Keskin nişancı yerleştirmişler.
Komutanım vaktimiz daralıyor.
Zincir beş keskin nişancı görüyor musun?
Tarıyorum.
Komutanım, başka bir çıkış arayayım mı?
Bunun için vaktimiz yok.
Komutanım son 60 saniye.
Biliyorum.
Hadi avcı hadi, patlayacağız burada hadi.
Zincir bir hedef görüldü.
İndir, ne duruyorsun, indir.
Daha çocuk bu.
Çocuk mu? Tamam, engelle bir şekilde hadi.
Engelle. Bir yolunu bul hadi.
Avcı patlayacağız burada hadi.
Çabuk ol hadi.
Komutanım çocuk
bu yapmak istemiyorum.
Yarala o zaman, bir şekilde bir yolunu bul. Hadi oğlum, hadi avcı, hadi.
Çok riskli komutanım, ölebilir.
Avcı, hadi ver bütün dikkatini.
Hadi oğlum yaparsın. Hadi.
Temiz.
Hadi çık! Çık, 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 çık! Çık!
Dur. Korkma. Zarar vermeyeceğim sana. Yarana bakayım. Yaşıyor. Ufak bir yarası var. Bastır şuraya.
Efendim Yavuz?
Komutanım İHA'yı alamadık. Depoyu patlattılar.
Kimseye bir şey oldu mu?
Yok, bizde bir sıkıntı yok. Hepimiz iyiyiz. İHA tamamen imha oldu.
Tamam. Sizi alması için bir helikopter çıkaracağım. Buluşma noktası için haber bekleyin.
Anlaşıldı komutanım. Hadi.
7 kişiler.
İşaretimle.
Teslim olun! Silahlarınızı bırakın!
Etrafımız sarıldı.
Siz kaşındınız lan!
Nereye komutanım?
Keşanlı.
Dur girme, tuzaklar var.
Nasıl çıkaracağız bunları komutanım?
Ben biliyorum ne yapacağımı.
Ne yapacaksın?
Kendi zehirlerine boğacağım şerefsizleri.
İnsanları zehirlemeye doymadılar. Esrar ve Hint keneviri. En önemli gelir kaynakları.
Oh! Oh! Beyler, kapatın ağzınızı burnunuzu.
Şu mübarek günde başımıza gelenlere bak.
Ne yapıyoruz?
Komutanım, 10 saniye daha verin.
Tipe bak amına koyayım. Tipini sikeyim senin aman abi.
Ne diyorsunuz lan siz?
Ne yaptın lan sen?
Lan amına kodumun müptezelleri ne yapıyorsunuz lan?
At silahı at! At silahını!
Geçin şöyle. Geç şöyle geç, gel buraya gel. Geç lan. Geç. Çık.
Geç.
Mal mısınız oğlum siz lan? He?
Ne var bu mağarada?
Oho! Mermiler, mühimmatlar, roket atarlar, keyif verici maddeler.
Künefe mi lan bu, uyuşturucu işte. Keyif verici madde diyor bir de ipneye bak ya.
Daha başka bir sürü mağara var ki.
Güzel güzel. Biz böyle güzel güzel anlatacaklar işte.
Siz bunların başında bekleyin. Biz bir etrafa bakalım.
Komutanım şunların haline bakın ya.
Gençlerin işte böyle aklını alıyorlar Feyzullah. Rabbim niye sürekli aklını kullan diyor? Bu yüzden. Yazık. Gençliğe yazık. Allah aklımızı başımızdan eksik etmesin.
Amin komutanım. Amin.
Lan ben de diyorum o çolak etinin niye gözünün feri yok? Uyuşturucudanmış ya.
O çolak buraya gelecek kardeşim. Onun ben tam amına koyayım.
Aferin lan sana. Sen?
Ben de amına koyayım onu.
Ben de topunuzun amına koyayım.
Keşanlı. Yeter.
Abi adamlar olmuş kelle, az eğlenmeyek mi ya? Bak tipe bak, tipini siktiğime bak bak.
Gülüyoruz ağlanacak halimize.
Ay maşallah maşallah. Şu sofranın güzelliğine bak ya.
Sofra değil. Biz güzeliz biz.
Aynen öyle.
Komutanım, vakit geldi.
Hadi bakalım.
Allah kabul etsin. Hadi.
Siz devam edin Karabatak, sen gel benimle.
Tamam komutanım.
Adamın verdiği istihbarat doğru çıktı komutanım.
Altın yumurtlayan tavuğu bulduk yani. Adamı nerede tutuyoruz? Güvenli bir yerde mi?
Güvende komutanım. Başında köy koruyucusu var. Köyünde.
O adam çok işimize yarayacak. Güvenliğini sağlamalıyız.
Yasin'e haber verdim komutanım. Sorgulayacak adamı. İliğine kadar ne biliyorsa hepsini öğrenir.
Güzel. Depodan çıkan ne varsa İHA komutanlığıyla paylaşalım. Enkazdan illaki işimize yarayacak bir şeyler çıkacak. Çolak'a hiç güvenmiyorum. İHA'yı sadece gözümüzün önünde patlatmak için indirmemiştir bu herif.
Er geç çıkar kokusu komutanım. Köşeye sıkıştı zaten.
Ama elimizi çabuk tutmalıyız Yavuz. Ankara üzerimizdeki baskıyı arttırdı. Çolak'ın bölgedeki faaliyetini bir an önce sonlandırmalıyız.
Anlaşıldı komutanım.